Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sosyal yardımı doğalgaz desteğinde yapılan yeniliklerden, değişikliklerden bahsedeceğiz. En önemli yenilik, doğalgaz yardımı alan kişi ile faturadaki kişinin aynı olma şartı vardı. Bunu kolaylaştırdılar ve aynı ikametgahta oturup farklı isimde aboneliği bulunan kişi sosyal yardımı varsa o faturayı artık sosyal yardıma tanımlatabilecek. Yani sosyal yardım alan kişi ile faturadaki ismin aynı olma şartı kalkmış oldu. İkinci bir yenilik ise belki birçok kişi için daha önemli. Çünkü yaşlı veya sağlık sorunları nedeniyle P T T'ye gitmekte güçlük çekiyorlardı. E, ya vekalet almak zorunda kalıyorlardı noterden. Şimdi buna gerek kalmadan sosyal yardımlaşmadan bir kişiyi yetkilendirerek ve bu yetkilendirme kağıdının aslını P T T'ye götürerek o yetkili kişi e, bu sosyal yardımlaşma faturasından veya kartlı doğalgazdan faydalanabilmiş olacak arkadaşlar. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim arkadaşlar.